Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Süper Lig'de Hatayspor ile Galatasaray karşı karşıya geliyor. Ligde on dört puanla dokuzuncu sırada yer alan Hatayspor Fenerbahçe karşılaşmasına kadar namağlup bir şekilde devam ediyordu ancak Fenerbahçe'ye dört iki kaybetmişlerdi. Ardından Kayserispor ve Samsunspor maçlarını da kaybeden Hatayspor iç sahada Galatasaray karşısında sürpriz peşinde. Hafta içi Bayern Münih deplasmanına konuk olan Galatasaray yine etkili bir oyun sergileyip karşılaşmayı kaybetmişti. Ligde de Fenerbahçe'nin son maçta kaybetmesiyle bir puan farkla liderliğe yükselen Sarı Kırmızılılar liderliğini korumak istiyor. Keyifli bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Fenerbahçe efsanesi Volkan Demirel yönetimindeki Hatayspor puan ve puanlar çıkarmak istiyor. Gollü bir maç izleriz. iki, beş üst bir nokta otuz bir on dokuz sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.